Eudora stun koy. İyi, bunu da aldım. Beyler devam. Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün ormanda Karina oynuyorum. Dostum takımda bir Saber, 2 de ADC'miz var. Ortada da Eudora var. Neden videoyu aldım bilmiyorum ama dostum almak istedim. Ne yaptıkları belli değil bakın. Ne yaptıkları belli değil. Dın dın dın. Kari oyun başında dedi. Sana oyun yok Layla, sana oyun yok dostum dedi. Bu arada arkadaşlar herkese hayırlı Ramazanlar dostum. Videoyu beğenmeyi falan filan sakın unutmayın. Kardeşim ben nereye saldırayım ya? Saber ne ara öldün oğlum? Güzel, eğer bu videoyu izliyorsanız bilin ki kazanmışızdır geleceğe detay dostum. Beyler biraz alışverişler, geri çıkın. Geri çıkın da biz birazdan hadi 4 olacağız neredeyse. On Natalie ne yaptı? Belli değil. O da belli değil. Direkt ulti atlayıp tek attım. Ben o atlamasam da o adam keser gibime geldi. Ama gene de atladım ya. Amon çalda beklemiş Tywin Lannister dostum. Adının hakkını verdi. Adının hakkını verdi Tywin Lannister. Gerçekten de tam bir pusucu adamı dostum. Yok ya, adamın şurada ben olduğunu zannettim. Meğerse dostum adam hızlı dönmüş. Hızlı. O Saber, tebrik ederim. Az önce Saber bu oyunuma geldi, tamam mı? O kadar leş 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 oynadı ki. Dedim bu oyun da çok kötü oynar ama Saber hayret adamı kesti. Anladığımız kadarıyla adam gene çalda bekliyor. Kardeşim niye çalda bekliyorsun? Abi yapma. Çalda bekleme. Oğlum çalda bekliyor Eudora, sen dikkat etmedin. Ayakta mı uyuyorsun? Biz ayakta uyumuyoruz ama Eudora ayakta uyuyor belli. Saber ultim var mı? Güzel. Saber'da ulti var. Saber hadi hadi kay. Saber bu saatten sonra kaymazsın diye düşündüm kardeşim. Helal lan Saber, kestin. Saber kaymaz dedim o saatten sonra ama gerçekten de kaydı. Bizim kötü oynayışımıza denk geldin lan Saber, kusura bakma. Saber oraya koşuyorum kulen gitmesin diye kardeşim. Sıkış yap, sakın bana vurma. Eudora sen orada bekle kardeşim, bekle anca, anca orada beklersin sen. Eudora bak şimdi vale gelecek, ona biz tanı koy.
Aferin lan Saber. Ben bu valeye bir kule altı gireceğim ya. Adam direkt flash'ı koydu. Öldüm mü? Ölmedim, iyi bari. Haha, sıfır can. O iki sordu, ben ölmez diyordum ama öldüler la. Beni şaşırttılar bak gene. Bundan bir kalkan aldım. İyi bakayım. Şimdi ben bu iki ormanı dönersem benim canım dolar gibime geliyor. Hup hup hup. Oğlum ne yapıyorsun? Natal'dan buraya kadar aldım. Fena iyi. Saber'a nazar ettik. Bak bu sefer öldü. Geri çekilin oğlum. Amon var burada. Amon. Ben oraya bir SS'imi attım aga Amon var diye. Devamı sizde. Bak kek gibi öldüler. Çünkü bu ikisi zaten ne yaptı belli değil. Satıyoruz falan filan. Ayakları muhabbetleri var. Vale sen burada ne yaptın? Vallahi bilmiyorum ya. Zaten feedlediğin oyun başından beri söylüyorsun. Tamam anladık kardeşim. Daha oyuna girmeden söylüyordun. Of, üçü de burada, üçü de burada, üçü de burada. Çarpı attım kaçtım vallahi. Çarpı attım, düşünmeden kaçtım, düşünmeden. Direkt Natalie ultiyi koydum. Adam beni kovalıyor. And içmiş ya. Kardeşim Natalie'yi kestim, toplanamam daha fazla. Saber git XP git oğlum, bu adamları sen boş ver. Ben bunu al da. Gerisini boş ver. Adamlar senin kaplumbağayı alırsa alsın ya, ne yapayım. Hadi Eudora, hadi Eudora, kıstır onu. Eudora bir tane koy. Tamamdır. Aferin Eudora, aferin, böyle bir tane koysan yeter zaten. Saber, Saber onu tek attın mı? Bak işte oyun yakışmadı. Ultiyi direkt koydum ama adam gene de hasar yemedi gibi. Eudora da öldü. Çok güzel, adamlar şimdi bana geliyor. Gelsin aga, ne yapayım.
Natalia öyle bir oynayış var mı? Bence yok. Şöyle şunu da aldım. Ama senin ultin yok diye biliyorum ben yalnız. Ama ultin yokken sen niye öyle bir hareket yaptın oğlum bana? Fıstıkçı şap. Pardon lan fıstıkçı şap. Alucard'tı. Benim bir gök kıranla almam lazım ya. Şu an bayağı öndeyim bak. Direkt kristal oluyor oyun bak. Zekisin oyun. Akıllı oyun. Bir like falan gelmiş mi bakalım. Gelmeme olasılığı %90 gelmemiş. Ben şuradan bir Hanna abiyi avlarsam. Eğer görüş almadılarsa. İyi. Şuradan midi tutacağım. Şimdi ne alıyorum? Adalet. Bence adalet yerine bana bir gök kıran ver. Kim kimden yerse ya. Hop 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 hop. Fena vuruyoruz ama ha. Ya da benim gök kırana ihtiyacım yok mu ya? Bana hız kanatları ver. Beyler kusura bakmayın. Bak bak adam geliyor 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 geliyor. Oğlum dikkat et. Ben bir kaçayım. Olay ver. Yardım. Ben senin görünmezliğini bozabiliyorum yalnız dönen bıçaklarımla. Adam bunu bilmiyor <laughs> galiba. Adam bilmediği için kestik. Şimdi şuradan şu ormanı alırsam canım iyi dolar. Sen buradan devam et. Ben şuradan vale avı deneyeceğim. Tüp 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 görüş alındı. Adam orada 2v1 kesiyor. Kessin kardeşim. O Alucard'ı nasıl yani öne geçirdiniz? Bum bum burururum. Alucard benim maviyi mi alıyorsun lan kardeş? Alma sakın. Yakışmaz. Benden demesi yakışmaz. Direkt çarpımı atayım ben. Natalia burada gördünüz. Natalia sen daha önce tek yedin mi? Of gene yememiş. Ben kaç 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 kaç. Bana doğru gel. Güzel. Kusura bakma da ben saldıramam. Ben şu an saldır. Ben ölürsem biter. Saldır ya bari. Ne yapalım? Herhalde gelmezler. Amon direkt görünmez çıkıp beni kekleyebilir diyeceğim. Amon gitmiş bile.
Saber sen rahatta kal oğlum, çok öndeyim. Saber aferin, bak önceki oyun da bana sallıyordu böyle ha. Dun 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 dun, bu base atışı yeni ekledim. Şimdi bizim bir kış tacı bize çok iyi gider. Kitabı sat. Kış tacı Amon ultisine fena iş yapar. Şuradan ben maviyi alıp gideceğim. Dedimi de karı almış. Ben bu maviyi alıp gitsem daha iyidir. Mid de itik. Üstten de kare şey itiyor. Şu maviyi almam iyi olur ya. Dun dun koş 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 koş. Eudora sen de mid itsen bu adam burada zaten. Eudora stun koy. İyi, bunu da aldım. Beyler devam. Hop şöyle. Devam. Salın sal sal kardeşimsin sal. Gel buraya gel buraya gel buraya. Saber sal. Saber sal. Hop. Vahşiyi koydum. Alışverişler beyler. Ama hissediyordum atacağımı. Çünkü çok öndeydim. Çok aşırı öndeydim. Bakalım ne kadar öndeyim. Vur vur vur. Saber kardeşimsin vur. Vur vur vur. Kim ilk gelen? Zaten ben bitirmeyi denerdim ama takım tercih etmedi. Orman farkı dostum. Ya takımda tek avantaj oyuna girmeden önce linçlediğim Saber oldu. Adam Alucard'da çok fazla kill vermedi. İyi oynadı. Baba ben çok öndeyim ya. Hop. Çok geç bastım. Aşırı geç bastım. Aşırı geç bastım ya. Amon'un orada olduğunu görmedim. İyi bari bitti. İyi ki videoya girmişiz dostum. İyi ki videoya girmişiz. Ben size dedim agalar dedim. Bakın oyunu kazanıyoruz. Kazanıyoruz. Hadi saldırın. Son item ne alabiliriz? Ne alabiliriz? Ne alabiliriz? Bakalım bakalım bakalım. Ne alalım bilmiyorum ya. Adalet gerçekten de iyi olur. Hadi bitir oğlum, bitir oğlum, bitir oğlum. Oh be. Bitti, çıtırından bitti. Tamamdır arkadaşlar. Bugünlük bu kadar oldu video. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. İzleyen herkese o seven hoşça kalın.